Çok güzel oldu. Ne oldu abi, siz niye kötüsünüz ya? Problem nedir amına koyayım? Maddi açı hariç hepsini çözeriz. Biliyorsunuz ki biz bir aileyiz. Kanalımız beraber. Aynen öyle. Maddi hariç her türlüsünü çözeriz. Problem Fenerbahçe. Ona biz de bir şey yapamıyoruz. Kelin ilacı olsa kafasına sürer. Manitadan ayrıldık. Ne güzel. Biraz da özgür gez. Hiç bu açıdan baktın mı? Manitan varken yapamayacağın her şeyi yapabilirsin şu an mesela. Hiç bu açıdan bakmıyorsun. Hayatı çok sınırlıyorsun bro. Yani mesela manitan varken atıyorum yirmi bir yirmi iki yaşında delikanlısın, gençsin amına koyayım. Kanın kaynıyor şu an böyle patır kütürsün. Manitadan ayrıldıktan sonra o beğendiğin o hanımefendiye yazabilirsin mesela. Niye hep kötü taraflarına bakıyorsun ki ya? Biraz daha arkadaşlarınla vakit geçirebilirsin. Gece üçte dörtte eve gelebilirsin. Kimse sana hesap sormaz. Pavyona gidebilirsin mesela. Sana kimse niye gidiyorsun demez. Yani e, biraz da pozitif taraflara odaklanmak lazım diye düşünüyorum ben. Sevgili yok, iş yok. İşin olmaması senin sorunun. İş beğenmiyorsunuz. Burada AK Partili bir dayı gibi gözükmek istemem size. Lakin Türkiye'de iş beğenmiyorsunuz. İşin olmaması senin sorunun. İş var çünkü. <clears throat> Beşiktaş yenildi yeter artık. E amına koyayım, siz de alışın artık be. Yani Beşiktaş yenildi diyor. Tamam da amına koyayım. Yani ona bir bağışıklık kazanman lazım artık senin ya. Beşiktaş yenildi. Yani yenmesi burada şaşırtıcı durum zaten. Göt veren yani Beşiktaş yenildi. E tamam yani yenildi, yeniliyor zaten. Genel olarak yeniliyor yani. Siz de gördünüz, siki bir tek bize kaldırdınız. Bizi de kaosa sürüklediniz. Zaten siz boku yemişsiniz. Bizi de siktiniz durduk yere. Çok tuhafsınız. Hakikaten çok tuhafsınız. Lan amcık yanıyorsun bari kendini yakmışsın. Beni niye götürüyorsun göt? Adamlar hegemonya kurdu lige. on senedir amına koyayım şampiyonluk görmüyoruz. Sen zaten yanmışsın. Aldın beni de götürdün kaosa amına koyayım. Senden sonra belim doğrulmadı. <sighs> Abi asker kaçağına düşeceğim on ay sonra, ben ne yapacağım demiş Eren Sarıcı. Evet beyler, kanalda lüzumsuz bir kalabalıklaşma var. Artık çok kalabalık olduk. Aynen öyle. Ee, bu artan sayı bizi daha çok lince sürüklüyor. İzlenmeler arttığından beri lüzumsuz linç yiyoruz. Ee, ve hepimiz arkadaş kardeş olduğumuz için içimizden bazılarını ee, ayıklamak gerekiyor diye düşünüyorum.
Komik değil yazan da, o çete komik değil yazan, onun da kullanıcı adını alın. O da kaçak büyük ihtimal. O da kaçak büyük ihtimal. Biz askerliğini yapanlar olarak K K atıyoruz. Vatan borcu ödendi amına koyduklarım sizi. Beyler bir şey söyleyeceğim ya. Askerlikten ee, korkulacak bir şey yok. Bence bu konuda biraz ipnelik yapıyorsunuz. Yani Twitter'da iki gündür bunun kavgası var. Ve ben bu kavgada galiba biraz hanımefendilerin tarafındayım ya. Ee, çok özür diliyorum sizlerden. Yani yanlış anlamayın beni. Ee, galiba bu konuda biraz bir ipnelik böyle bir evet evet var maalesef. Biraz var, biraz var yani asker altı ay ne yapacağım falan, gideceksin yapacaksın abi, hepimiz yaptık ya, biz on iki ay yaptık göt veren, biz ne diyelim. Yani bu kadar e, diyeceksin ki tuvalet temizleniyor. E tamam tuvalet temizleniyor, tuvalet temizleyeceksin bro. Yani bu bir vatan borcu değil mi? Ya bu konuda biraz yani katılmıyorum size. Askerlik kaldırılsınlar, cartlar, curtlar, gideceksiniz abi ya. Ne demek amına koyayım. Eğer ki sağlam bir işin varsa altı ayda mesela büyük para kaybedeceğini düşünüyorsan da devlet sana bedelli... Oğlum ben AK Partili mi oldum? Ananı sikeyim iki bin yirmi beşe devlet sana bedelli hakkı tanımış. Evet evet, evet, evet ulan demeçlere bak, söylemlere bak amına koyayım. Ne oldu bana? Aa. Ben herhalde utangaç AK Partiliyim. Beyan edemiyorum. Bedelli iki yüz elli bin lira amına koyayım. Yarramın kafası. Bedelli <coughs> Ahmet teşekkürler. Bedelli iki yüz elli bin lira. Devlet sana diyor ki yani AK Partili demiyor ama devlet diyor bunu. Tamam mı? Amcık diyor sen diyor iki yüz elli bin liralık adam mısın lan diyor altı aylık diyor. Sen diyor altı yüz, iki yüz elli bin lira diyor kazanabiliyorsan diyor altı ayda diyor. Sen zaten diyor gitme diyor. Sen diyor önemli adamsın diyor. Ver diyor bana diyor parayı diyor. Ben diyor sıkıntı yok diyor. Götveren sen diyor kaliteli adam, sen diyor önemli adamsın, sen diyor iş adamısın diyor. Sen diyor lazımsın lan diyor bu ülkeye diyor. Sen diyor gelme diyor iki yüz elli bin lira ver diyor. Ama sen hem iki yüz elli bin liralık adam değilsin hem de askere gitmeyeceğim diyorsun. Oldu amına koyayım, kimse gitmesin o zaman. <clears throat> Abi iki bin on yediliyim, asker kaç yaşında oluyor? Siktir etme oğlum, senin iki yüz sene tecilin var. Amına koyayım iki bin on yediliymiş. Bu chat'in de bu makarasına bayılıyorum ya. Oğlum iki bin on yedili üç yaşında oluyor yarrak.
Beyler yalnız size bir şey söyleyeceğim. Aranızdan Kayserili kardeşlerim varsa buradan büyük selam ilk öncelikle güzel Kayseri'ye. Bir tek tuttuğunuz takımın renklerini sevmiyorum. Onun dışında bence insanlarınız da mükemmel. Siz de mükemmelsiniz. Baba Kayseri'den bir pastırma geldi. Bak şu an bir şey söyleyeyim mi? Bu siktimin teknolojisi biraz gelişsin. Size buradan kokumu da versem orospu çocuğun bu odada duramazsınız şu an. Şu an bak. Baba bir pastırma geldi Kayseri'den. Aklınız hayaliniz durur. Böyle bir şey olamaz. Üç gündür sadece pastırma yiyorum. Yengeniz de yok. Evde olsa zaten bayılmıştı amına koyayım şu ana kadar. Bak bir çemen kokuyorum şu an amına koyayım. Beni Domestos'a basmanız lazım. Müthiş. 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 Yani İstanbul'da bugüne kadar böyle bir pastırma yemedim. Olağanüstü. Fevkalade fevkaladenin üstü. Biz pastırma yemiyormuşuz hocam. Ya zaten bir görüntüsü var, löp et. Amına koyayım diyordunuz pastırma yağlı olur. Lokum pastırma baba. Bak sıfır yağ, sıfır yağ. Yağ ma yok. Tam benim hani Azeri dayıyı izliyoruz ya. Aynısı. Sıfır yağ amına kodumu. Löp et. Gösterse bak göstereyim. Siz de hep bunun kavgasını yapıyorduk. Pastırma yağlı olur. Yarrak yağlı olur pastırma. Amına soktuklarım pastırma görün şimdi göstereceğim.